Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat, Fransa'nın Paris stüdyosundan sesleniyorum. Günün Fransa gündemine birlikte göz atacağız. Bugün 4 Haziran 2025 Çarşamba. Hadi başlayalım. İlk haberimiz Le Monde gazetesinden. Christophe B. adında bir kişi aşırı sağ görüşlü grupların etkisiyle ırkçı bir saldırıda bulunmuş durumda. Bu kişinin özellikle Facebook'taki aşırı sağ ve yanlış bilgilere dayalı içeriklerden, yani Infox adı verilen sahte haberlerden beslenerek sürekli bir agresif tutum sergilediği belirtiliyor. Fransız medyası özellikle aşırı sağın sosyal medya üzerindeki etkisini tartışmaya açmış durumda. Bir sonraki haberimiz France 24'ten. Greenpeace örgütü Emmanuel Macron'un Grevin Müzesi'nde sergilenen bal mumu heykelini alarak elektrik şirketi EDF'nin merkezi önüne bıraktı. Heykelin üzerine "Putin-Macron radyasyonlu müttefikler" yazılı bir pankart iliştirilmiş. Greenpeace bu eylemi enerji politikalarına dikkat çekmek için yaptığını açıkladı. Şimdi France Info'daki bir habere bakalım. Dijon Akademisi'nde bir eğitim uygulaması büyük bir tartışma yarattı. Fransızca derslerini bu alanda yeterli diplomaya sahip olmayan öğretmenlere teslim etmek üzerine bir düzenleme öğretmen sendikalarının tepkisini çekti. Özellikle SNES-FSU sendikası bu düzenlemeyi öğretmenlik mesleğine duyulan bir saygısızlık olarak nitelendirdi. Aynı yayın organından bir başka haberde ise Loire bölgesinde yaşanan şiddetli dolu yağışından söz ediliyor. 3 Haziran günü yaşanan bu vahim hava olayında birçok yerleşim biriminde ciddi hasar meydana geldiği bildiriliyor. Météo-France toplam 14 departmanın hala turuncu alarmda olduğunu duyurdu ve halkı dikkatli olmaya çağırdı. Le Figaro gazetesine geçiyoruz. Bugünün sayılarından birinde Fransa'nın kırsal ve banliyö bölgelerindeki insanların Emmanuel Macron'un başkanlığı döneminde dışlandığını hissettiği belirtiliyor. Bu konuda yapılan bir kamuoyu yoklamasına göre kırsal kesimde yaşayanların hükümetin politikalarından ciddi anlamda memnuniyetsiz olduğu görülüyor. Yine aynı gazetede alınan bilgiye göre Rhône-Alpes bölgesinde beklenen şiddetli hava koşulları konusunda uyarılar yapıldı. Özellikle Ardèche, Drôme, Isère ve Savoie gibi bölgelerde yoğun yağışlar ve dolu tehlikesi söz konusu. Son olarak Amerika'dan bir haber, tabi yine Fransa basınında yankı bulmuş durumda. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, çelik ve alüminyum ürünlerine yönelik ithalat vergisini %50'ye çıkardığını açıkladı. Bu kararın sebebi olarak ulusal güvenliği koruma ihtiyacı dile getiriliyor. Öte yandan bu hafta Paris'te gerçekleşecek olan ticaret müzakereleri de dikkatle takip ediliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü gündemimiz böyleydi. Fason Radyo Paris stüdyosundan size Fransa'daki en güncel gelişmeleri aktardım. Radyoların en fasonunda buluşmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.